Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Muhammed'le birlikte Brawl Stars'ta eins gegen eins oynuyoruz. Ne haber Muhammed?
İyiyim, senden ne haber?
Ben deyim. Bugün seni bir tokatlayayım da git evine.
Ya oğlum bura benim evim.
Boş ver. Arkadaşlar Muhammed'in çok karakteri yok. Ondan biraz kolay olacak.
Ya bir sus. Abo.
Oo, dakika bir gol bir.
Bu kaç vuruyor? Seninki?
Ben nerede?
Oğlum. Bir kalbim gitti. Abo. Aha.
Lan.
Seni yedim.
Seninki bayağı vuruyor.
Geber. Geber lan.
Niye yaklaştım ben? Yeah. Çok kolaydı la.
Ya bu
Neyse hadi ben bunu almayacağım. Ben yakından vuran oyuncu alacağım.
seninki çok vuruyor. Yazık ama bana da değil mi?
Neyse ben bu alacağım. Yakından vurmuyor da. Yine de alayım dedim.
Göster. Göreceğim zaten oyunda.
Yani göreceksin zaten. <laughs> Oh, Colt. Alo zaten burada görüyorsun.
Ya. Doğru o da. Benim. Neyse. Benim şeyim sana.
Arkadaşlar bu arada sizden bin like bekliyorum.
Oğlum o kadar gelmez.
İyi beş yüz diyor.
beş yüz de gelmez.
Kaç diyeyim oğlum? Bir mi diyeyim?
bin.
Aa, tutturamadı eski. Oo, nasıl alamadın lan?
Ben vurdum ilk önce. Bak görüyor musun? Neyse.
Arkadaşlar bu arada bu map'i ben yaptım. bir vs bir için.
Sen mi yaptın?
Aha. Ekstra yaptım ama.
Hmm, sana yazıklar olsun.
Ama ben niye kötü yaptım biliyor musun? Da böyle.
Ya benim mermiler bitiyor.
Lan. Ya.
Dakika bir gol bir kardeş.
Aha ben de internet gitmedi.
Biz o. Ben Mevlana'dan gibi dönüyorum.
Sus la.
Mevlana'dan.
Du bist so schlecht.
Ja, du bist selber schlecht. Loser.
Ja, das sehen wir gleich.
Das sind wir auch.
Bu ne oğlum, bir alamadım, bir yerinde dur da alayım seni. Neyse bu kadar kolay.
Kırma ağzını.
<sighs> Çok kolay ya. Bana daha zor rakipler lazım arkadaş.
Ama en iyi, en iyi karakterimi alacağım. Bro.
Bro mu?
Bro.
Brawl Stars. Gel sen de bo gegen bo yapak. Tamam.
Bu olan kötüyüm ben.
Tamam ben, ben Jesse oğlum bu.
Ha git. Git.
Gördüm ki Jesse. Bu, bu değil ki.
Strays, writing.
Oğlum bu bo da benim... Hani sen bo almıştın ya.
Bu ne lan? Hemen öldü.
Senin aldığın oyuncu işte. Hani sen bo almıştın ya bana karşı.
Ha.
Ee, hani ben sana Piper almıştım.
Hı.
O maç.
Lan benim canım niye gidiyor?
E, yerde lav var diye olabilir mi?
Ya ayıya bak. Bir de bana söylemiyor.
Ben ölüyorum.
Geber.
Hoppala.
Ya hile.
<clears throat>
Ehem.
Ben bir şey demedim. Mm-mm.
Niye?
Boş ver. Ha.
Arkadaşlar üzüldü reis arkadaşımın, ay kuzenimin ağzından kaçtı.
<clears throat> Ne dedim ki ben?
Sen onu bir iyi bilirsin.
Hayır.
Ya oha!
Lan!
Lan bir vurun.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. <laughs> Ölüyorum.
Gel gel. Loser.
İyi lan görürsün. Oğlum ben senin için kötü karakter. Hadi.
Loser.
Colt, Colt, Colt'a karşı.
Hayır. Hayır.
Ha, korkak.
Tamam tamam. Gold kolta karşı.
Colt değil, Colt.
Oh. Ben en iyi karakterimi aldım. The bro.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar kolay. Bu kadar. Oğlum Shelly almışsın. Oğlum, neyse işime gelir. Shelly daha kötü.
Yo ben bundan proyum oğlum.
He, o sırada bir dakikada ölen Muhammed.
<laughs> O sıra Musa Beylan basçı.
Bunu tutturmam lazım. Ulan nasıl kaçtın öyle?
Bu ne lan? Bu oğlum sende tarıyor. Benimki taramıyordu. Gel lan buraya, ağzına tükürdüm. Ya çocuk yavaş. Yavaş dur, sıkma bir sıkma. Sıkmadın ama.
Loser, loser.
Gel lan. Hadi gold gain gold.
Gold, evet gold. Ich habe ein Gold. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım.
Yalana bak.
Niye biraz ama çok değil.
Ya öksürürsün o zaman. Pislik.
Yine oha lan o bende yok.
Loser. Seninki çok Doch.
Yok.
Doch.
Yok. Oğlum olsa niye söylemeyeyim?
Ya bir vurma. Seni öldürürüm. Çocuk seni öldürürüm. Lan ben silah.
Sen öl öldürme. Yani sen öl. E boş ver. Sen ölmeden ben ölmem kardeş. Arkadaşlar kendinize güveniyorsanız bana yazın.
Güveniyoruz bro.
Yorumlara yazın daha doğrusu.
Hı, sana yazacaklar.
O sırada birisi birisi güveniyor, ona sıfır yeniyor.
<laughs> Loser.
Arkadaşlar yani bu olsam bir de Muhammed benim için şeker oyuncu.
Mevlana. Tamam.
Ay çocuk oyuncu pardon.
Ya çok yalancı ya. Ay. Ay.
Ha, al. Eins gegen eins.
Başka bir şey diyecektim.
Arkadaşlar bu şimdi başka bir map oynayacağız.
Ne oldu? Ben
Şimdi Showdown Don Dornendünen oynayacağız. Ama her bir botları kapatalım. Neyse botlar açık olsun ya.
Hayır.
Doh ağlama.
Hayır. Ben halen daha har harita.
Niye korkuyorum ben?
Sen bana mı karşı?
Herkes her... Aa yo. Lan duo yapmışım ya ben. Herkes herkese karşı burada.
Ben ha ben bir harita yapamıyorum ya.
Arkadaşlar kupası yetmediği için. Kupan yetmiyor ama iyi karakterlerim var yani daha doğrusu. He? Nereden gördün lan?
Oha! Neyi?
Ha benden bakmış.
Yo. Ben bunu almak istedim.
Aa.
Aha, bende bir kişi var. Oha.
Oğlum bo bota da ölürsen yani.
Ya beni sıkıştırdılar. Senin ben ağzına tükürdüm.
Aha Rico.
Ağzına tükürdüm. Öldüm.
Ya bota ölen çocuk bana karşı oynuyor ya. Hı? Oğlum neresi diyorsun? Muhammed yapma.
Sen kendin yaptın bro. Ben lobiye gidiyorum.
Oğlum ben yapsam ayı gibi ses çıkar. Hele benim bir tane Arda diye arkadaşım var.
Hı.
Çocuk maşallah tüm sınıfı ayağa kaldırıyor. E oğlum bitti. Muhammed yapma. Sah.
Zod. He?
Yapma. E, bakma lan. Neyse bu sende yok.
Musab, ee, sen bana karakter satabiliyor musun? Of.
İyi hadi ölme diye üç tane bot kapatacağım. Sonra dört, sonra beş, sonra altı. Ne zaman şampiyon olur?
Ben göreceğim şimdi kim şampiyon.
Neyse Beşiktaş. Beşiktaş zaten gönlümüzde şampiyon Beşiktaş.
Ya. Oğlum yalan atma.
Niye?
Her zaman değil. Bazenleri.
Gönlümde ama. Benim gönlümde.
Oğlum sen hangi karakter aldın?
Bilmem.
Gördüm.
Hangi?
Ben El Primo oldum.
Hangi karakteri almışım ben?
Ee, adını bilmiyorum.
Ölüyorum lan.
Ha?
Bot ölüyor. Oo, iki bot bana saldırıyor ya. Terbiyesizler.
Oğlum ben senin karakterini biliyorum.
Aha seni gördüm.
O zaman senin karakterini belli eder. Gel lan. Hadi beni görmüyorsan gel.
Kaçmışsın oğlum, ben kutu kırıyordum.
Gıtı. Gıtı gıtı bense.
Aha. <clears throat> Sen yürüsene ya.
Ben seni gördüm.
Neredeyim?
Arkanda Pererin var şurada.
Ya görmüş ya.
Gel bro. Seni zaten alacağım.
Aha bir de bana sataşıyor. Lan gel lan. Gel lan.
Geldim. Geldim bir. Ağzına tüküreyim aldı. Gel lan.
He? Vay vay vay.
Senin canına, senin canın, canın çoğaldı nasıl?
Çoğalmadı, gitmedi.
Ya he he.
Gitmedi çünkü şey.
Ne?
Arkadaşlar her Muhammed'in kazanamadığı runde de iki bot kapatacağım artık. Bir değil. Neyse.
Hey, ein, zwei, vier, vier, vier gegen vier.
Peki. Hı.
Aha bir.
Oha, benim daha demin aldığım oyuncu karakter var.
El Primo.
Muhammed. Oğlum şansa bak, ben daha demin aldığım karakter bana karşı oynuyor şimdi. Aha ölüyorum lan.
Gel gol. Gol.
Lan ölüyorum. Aha. Aldım.
He, öldün.
Aldım.
Öldün.
İyi öldüm. Tamam. Arkadaşlar Muhammed'in gözünde ben ölmüşüm.
Ben al. Aa ölmüş lan. Aa Musa bir Musa. Aa seni gördüm. Seni gördüm.
Lan ya. Wow.
Aa buradasın. Kaç.
Seni beyzbol sopasıyla döverim.
Gel.
Geliyorum, kaçma.
Dönme. Yakalama. Oha.
Lan niye fırlatıyorsun? Ah yeah.
Seni döverim çocuk. Oğlum sende çok iyi karakterler var.
İyi sen benim telefonla oyna, ben sen.
Tamam.
Zaman bekliyorum şurada.
Sen ne? Oyun bitmedi mi? Senin için kazanayım mı?
O adam nerede, göstersene bana.
Çıktım oğlum ben. Tamam.
Ne isle?
Nasıl gideceğiz? Ben tek sanıyorum. Burada.
Ha, tamam gördüm, gel.
Al. E, o değil. Aha bir tane daha var.
O işte sana geç geliyor. Arkadaşlar şimdi Muhammed benim telefonumdan oynayacak, ben onun.
Çek. Ben oraya.
Yani ben Tomar yedi yüz elli üç oldum.
Ben en iyi karakteri alacağım. Maşallah. Ma ya ne bakıyorsun? Ben de gösteriyorum. Cık.
Ha dur, bot kapatacaktık iki tane.
Hayır.
Tam botları kapat.
Açacağım. Hepsini açacağım.
Açık zaten.
Hı?
Hadi Muhammed berat yap. Oğlum açma.
Tamam yeter bu kadar.
Al hepsini kapat, aynısı günah yap.
Ne? Ya sana korkuyorum.
Ne koy. Oğlum senin telefonla oynuyorsun ha.
Bundan korkuyor mu?
Arkadaşlar yani videoda ben kötü oynuyorsam ya ben
Hey. Hey.
ben dedim
Arkadaşlar benim şu an telefondaki. Gel. Gel arkadaşım gel.
oğlum bir bağırma. Bir bağırma.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan?
Arkadaşlar benim telefonumda kötü oynuyorlarsa o Muhammed'dir.
Bir kişi aldım. Sen.
Alo sen benim telefonumla oynuyorsun şu an. O kim lan? O kim lan bana ces- cesareti var bana vurmaya?
Ben.
Aa, ölüm. La bana gelme. Oo kaçtım ha.
Bilmezsen benim hangi karakter aldığımı.
Biliyorum biliyorum.
You.
Yok. Gördüm he.
What up bro? Aa şeyse internet yok.
Yaklaşan şehir bulutlarından uzak dur.
Musab seni öldürmez miyim? Aha zwei gegen zwei.
Ben öldüm. Oğlum ne bakıyorsun ya?
Ölmedin.
Ay maşallah. Oğlum bir bakma.
Yürü git. Ben böyle oynayamıyorum. Onun için böyle. Ben şu an seni görüyorum. Aa!
Ulan.
Gel lan buraya. Gel.
Ben vuramıyorum.
Ya bir gel. Gel lan buraya. Gel lan
Lan nasıl ya?
Ağlama.
Fener.
Ağlama. Hadi işte. Bir kazanamadığın zaman bir şey gidiyor.
Ağlama. Kala ağlama. Fener ağlama. Hadi bro. Bro. Sen hangisisin lan? Aa, seni gördüm.
Hangi?
Nita. Bende bir kişi var. Bro, onu alacağım şimdi. Gel bakayım, gel gel.
Huysuz.
Yet. Lan öldüm. Lan benim. Aa, Nita.
Senin öldü, öldüreceğin adamı öldürdüm ben. Ya arkadaşlar çocuk da bota ölüyor sana bana artistsin ya.
Beşiktaş. Beşiktaş.
Bu Nita'yla bile alıyorum sizi.
Bunu al bakayım. Bunu al bakayım.
Ayıcığım nerede ola?
Bekle, sana öbür karakteri göstereyim.
Nerede?
Bakacağım şimdi.
Ha tamam. La kendi öldü.
Yo, hala da hayatta. Şimdi öldü. Çıkacak bir yer vuramadı.
Hadi Muhammed şey oynayak bu sefer.
Hı.
Knockout.
Nein. Nein, das da.
Ne?
Nein, die Boss.
Hayır oğlum.
Ha, bitti bitti. İlk, ilk önce bunu, ilk önce bitti.
Hayır. Muhammed. Bak oynamam he. Adam ol.
Tamam hadi hadi hadi.
Knockout seç.
Hangisi o, göster.
Bak şunu seç. Sondakini. Knockout sondakini.
Burada mı? Son
Kapat o diğerlerini.
Yürü git.
Tamam seninki açık dursun. Açacağım zaten.
Ha? Ne?
Muhammed sen kendinden bir adam aç. Ben size karşı. Hadi. Oğlum bir ara adam, bir adam aç.
Senden de bir kişi açayım.
Ha? Hayır benden açma benden.
Doch doch doch. Doch doch.
İyi lan. Oğlum ne yapak biliyor musun? İlkle ilk botlar. Hadi oğlum merak ya.
Bekle. Kostüm seçiyorum. Tam ağzına.
Kostüm değil karakter.
Kostüm karakter. Kostüm.
Arkadaşlar izleyin nasıl yeniyor.
Ya he he. Oğlum bir yeni. Aha.
Aa Piper almış.
Ben almadım Piper.
Sen aldın mı? Okuyabiliyor musun? Oğlum sen var ya o karakterle bence yakına gelme. Lan! Lan! Bu çok kolaydı ama.
<laughs> Oğlum. Niye yazık sana? Ağzına tükürdüm.
Amin. Mal.
Çocuk orada saklanma. Çocuk orada saklanma. Senin yüzünden bir kaybedersek var ya seni öldürürüm.
Oğlum adamı görüyorum ben şu an.
Nasıl? Hadi lan. Al lan. Lan ona gitme.
Lan! Bot öldü. Hadi şimdi benden aç.
Böyle.
Ben tükürüyorum lan.
Ben üç kişiyim, sen iki kişi. Gala.
Oğlum o da demin aldığın oyuncu alma.
Aldım.
Oha oha.
Oha!
Oğlum ikinci bot çok güçlü. Mac herhalde ismi.
Geliyoruz mekçikler.
Ulan bir bak iyi oynamazsan seni döverim. La direkt öldü adam.
Biz seni görmüyoruz.
Muhammed sen git bari.
Hayır. Ya bakayım buraya buraya.
Arkadaşlar izleyin.
Zwei eins. Ölürseniz var ya sizin ağzınızı kırarım.
Ağzınıza kırarsın.
Ya korkak. Ya git. Lan ne yapıyorsunuz?
Adamlarımı.
Adamlar cidden mal.
Ulan ne yapıyorsun?
Geliyor geliyor gel. Na cidden mal ha. Ich sag echt, die sind echt im Kopf. Oğlum bir kişi.
Hani? Ya oğlum can... Adam.
Bye. Sıkıştırın.
Ya bu Frank mal he. Adama mal dedim beni aldı.
Loser.
Oğlum bir çok... Ya bak bana sinirleniyor bir de. Sen öldün ilk önce mal. Ha yine öldü.
Loser.
Bir var ya utanmasa yine ölecek ha.
Öl. Aha öldük biz.
Oğlum bu Frank var ya mal. Duramadım.
Bence de mal.
Ağla ağla.
Ağla ağla. Hadi kötü karakter.
Ya bana gelen adamlara bak, sana gelen adamlara bak.
Hadi böyle yapıyorum bu sefer.
Bu şey bak, yemin ediyorum.
Git.
Arkadaşlar bu tur son, sonra video bitiyor.
Zom. Niye?
Hadi merak yap.
Bekle. Zombi.
Abi ne? Oğlum bir hadi sen bana karşı oynayak.
Sendekileri de kapat.
Hey, bana en iyi kostüm lazım.
Yok oğlum.
Ben El Primo oldum. El Primo ist da noch gut. Okay, my friend.
Sen El Primo mu aldın? Yabancı. Ben bu kadar yapma.
Şimdi zwei gegen eins olacak.
Oğlum sen Piper alırsın sanırım.
Ne Piper'ım bro? Niye? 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 Kaç! Geldik. Yaşasın ülkemiz.
Yaşasın Türk'ümüz, çile eden yürü.
Ya senin gibi aha, bir tane daha doğdum.
Oğlum bir çek lan şunları. Yeah.
Tam ultim gelmişti var ya.
Benim de ultim var.
Benim şimdi var.
O ulti ne işe yarar biliyor musun?
Neyse.
Gerek yok çünkü öldü.
<laughs> Seni ben.
Yani arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın.
Ve bildirimleri zor yapmayı unutmayın.
Açın. Görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Ba hoş.